Evet, herkese selam dostlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bu videomuzun konusu video başlığından anlayacağınız gibi C F Moto almaya gidiyoruz bugün. Daha saat sabah sekiz buçuk, dokuz buçuk gibi falan motor önünde buluşacağız arkadaşlar. Ee, dün akşam benzin istasyonuna getirdi, e, Dikmen tarafında arkadaş motoru, baktık, beğendik. Allah nasip ederse şimdi alım satım yapmaya gidiyoruz bir arkadaşımıza. Bir aya yakındır motosiklet bakıyoruz sağda solda. İnanın bir tane temiz motor bulamadık. Özellikle C F'lerde çok fazla temiz yok işin açığı. Yani alan arkadaşlar nasıl o motorları o hale getiriyor anlamıyorum ama hepsi de yıkık döküktü. En son kafamıza göre bir motosiklet bulduk çok şükür. Dün anlaştık işte, kaporasını verdik. Bugün de şimdi notere doğru gidiyoruz. C F Moto yüz elli N K insanların çok ön yargılı yaklaştığı bir model. Şahsen ben de ön yargılı yaklaşmıyor değilim. Ama arkadaşım özellikle C F yüz elli N K istediği için hem kendi aklımdaki soru işaretlerini e, gidereceğiz aldıktan sonra Allah nasip ederse, hem de sizlerin aklında ne kadar soru işareti varsa, ne kadar ön yargı varsa kafanızda bu motor hakkında onları gidereceğiz inşallah. Arkadaşımız bu motoru uzun vadede kullanacak. Hem uzun vadede bu motosikletin artılarını, eksilerini, ne gibi sorunlar yaşadı, ne gibi problemler yaşadı, parça sıkıntısı var mı, en çok merak edilen şeylerden. Mesela benim ön yargılarımdan bir tanesi parça sıkıntısı. Motosikletin kalitesi de işin açığı. Hani iki günde dökülebilecek bir motor mu? Sonuçta şimdi bir motosiklet. Bir Japon gibi olamaz asla ama yani C F Moto'da bir yerde de ne bileyim böyle bir kaliteli bir hissiyat varmış gibi motorun görünüşünde. Dün bir tur attım falan ama tabii şey ilk kere binmeyle sizlere de çok fazla doğru bir bilgi aktaramam yani. Şimdi noterde alım satım yaptıktan sonra motoru ben kullanacağım zaten. Arkadaşımıza ekipman falan almaya gideceğiz. İşte motoru kullanırken tekrardan kameramı açacağım sizlere. İlk izlenimlerimi sizlerle paylaşacağım. Ondan sonra da Allah nasip ederse C F Moto yüz elli N K incelemesi yapacağız kanalımızda. yüz elli N K'nın çok fazla incelemesi de yok işin açığı. Güzel bir inceleme videosu yapacağız. Sonra bir litre benzinle kaç kilometre yol gidiyor bunun test videosunu Allah nasip ederse yapacağız. Evet dostlar, şimdi kameramı kapatıyorum. Noterin önüne gelince tekrar kameramı açacağım. Orada tekrar görüşürüz. Bir bakalım C F Moto nasıl bir şeymiş. Evet dostlar, motorumuzu aldık şu anda. C F yüz elli N K. Şöyle bir etrafında döneyim. Bizim Berko <laughs> kaskını da aldı. Makinayı aldık. Yakında detaylı incelemesi gelecek. Ben de kullanacağım bugün. Bir bakalım gün içinde nasıl. Tamam mısın lan? Şimdi noter önündeyiz. Noter önünden çıkıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi Dikmen tarafında bir notere geldik. Makina yanıyor ya. Gel la gel, gaz verme oğlum. Vallahi dikizde çok şekil gözüküyor ya makina. Maşallah. <laughs> Oo iyiyim cigerim, sen ne yapıyorsun? Hayırlı olsun yeni motorun. <laughs> İnşallah bakalım. Şöyle göstereyim size bir bakın. Arkada monoşok süspansiyonlar falan. Yani Çin malının kalitelisi diyebiliriz C F Moto. Yani şekil şemal on numara. Zaten e, Kiska'nın kaleminden çıkma bir motosiklet. Normalde bu motosikletlerin bir akü problemi olduğunu biliyorum. O da Çin malı, uygun bir akü olduğu için. Daha aralardan geçmeyi öğrenemedin ha.
Daha, daha yeni çıkıyorum amına koyayım. Gene iyiyim bence.
Başlangıç için yüz elli N K. Bence güzel motosiklet. Şimdiden canını alıyorsun motorun. <laughs> Yüzünü güldürdü. <laughs> Direkt mi gidiyorsun? yüz yirmi beş yüz yirmi beş ikisi de aynı.
Nasıl aynı?
He? E niye, ne olacak? Belki bir deneyelim, belki geçersin.
Benimki kaçtı?
Gel. Kurye arkadaşla kapışıyoruz şimdi. üç, iki, bir, hadi başla. Onda da yüz yirmi beşlik var. Scooter. Kapışalım mı dedi, kapıştık. <laughs> İşte Japon'un farkı sevgili dostlar. Japon'un gücü diyoruz.
Zincir farkı var, zincir.
Zincir farkı. <laughs> Neyse size biraz gene N K'yı göstereyim. Gel Berko şöyle gel. Şöyle bir bakalım. Kardeşim şöyle bir gösterelim motoru ya. Mis mis. <laughs> Seninle de kapışmayalım. <laughs> Kapışalım mı?
Evet dostlar, şimdi C F Moto yüz elli N K'nın yanındayız. Hemen şöyle bizleri L E D sinyaller, işte L E D park, halojen far, sadece farı halojen. Ondan sonra L E D stop karşılıyor şöyle. Gördüğünüz gibi arka stopumuz L E D. Enjeksiyonlu bir e, makina. Arka süspansiyonumuz e, monoşok süspansiyon. Bunlar size ilk e, izlenimlerim. Şöyle göstereyim. Jijuan'ın e, fren kaliperleri var. Çelik fren hortumları var. Şöyle hemen gördüğüm. Bayağı güzel düşünülmüş şeyler bunlar. Ters maşa bir e, amortisörümüz var ön tarafta. Dediğim gibi yüz elli cc enjeksiyonlu bir makina. Şimdi biniyoruz makinaya. Makinaya bir binelim. Göstergemiz bizi nasıl selamlıyor ona bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi yarı analog yarı dijital bir göstergemiz var. Burada işte trip metre falan, işte benzin göstergesi. Bazı gördüğünüz gibi benzin göstergesi. Saatimiz var. Akü göstergemiz on iki nokta dört volt. Hararet göstergemiz var. Biz bunu hararette bekletelim. Burada da trip metre için, e, tuşumuz var. Hemen şurada vites değiştirmemiz için uyarı ışığımız var. Gösterge panelimiz bu şekilde. Şöyle bir çalıştıralım hemen motoru. Şöyle bir yola çıkalım. Titreşim normal. Şöyle söyleyeyim. Şu anda ilk izlenim. Sesi güzel motosikletin. Şöyle. Valla motorda tek silindir titreşimi var dostlar. C B yüz yirmi beş F'e göre biraz titreşimli bir makine. Şu an gördüğüm kadarıyla. Dikiz aynalarımız gördüğüm kadarıyla çok kötü. Müdahale edilebilir. Ama onun haricinde, e, görünüş on numara. Gidon, gidonun tasarımı falan çok güzel. Gidiş hissiyatı makine altından kayıyor. Altı ileri, e, şanzıman var bu arada. Yani detaylı inceleme videosunda bunlardan sizlere bahsedeceğim ama şu anda ilk izlenimlerimi sizlerle paylaşayım. Şurada hemen bir, e, spor mod, eco modumuz var. Şöyle spor moda geçti mesela. Şu anda eco modda. Şöyle bir spor modda bir kullanalım. Çok fazla farkı olmuyor benim bildiğim ama şöyle düşük devirlerimiz biraz canlandı spor modda.
Vites geçişleri çok güzel. Yumuşacık. Yani ama şöyle vitesin geçip geçmediğini hissedemeyebilirsiniz. Burada vites göstergemiz var. Genelde C F motolarda bu vites göstergesinin geç geldiğinden şikayet ediyor arkadaşlar. Biraz gecikiyor falan gibisine. Çok az diyebilirim. altı binden sonra canlanıyor makina. Şu an bir de artçılı olduğum halde güzel. Yani sürüşü güzel. Beğendim. Uzun kullanımdaki yaşanacak sıkıntılar, problemler bu kanalda e, her şeyi ilerleyen zamanlarda paylaşacağız. Bu motosikletle alakalı. Hani şu anki izlenimim, hani şu boya kalitesi olsun, hani şuradaki malzeme kalitesi olsun, ne bileyim bu işte amortisör sistemi olsun, süspansiyon sistemi olsun, gayet kaliteli görünüyor. Bu Çin menşeili bir motor ama Çinliler arasında biraz kaliteli motor diyebiliriz. Fren olayı çok güzel. Zaten ön disk, arka disk fren geliyor motosiklet. Bu yokuşta bir deneyelim iki kişi artçılı.
Tutarım. Sen nasıl yine bak ya.
İki yiyecek mi bakalım. Çok dik bir rampa. <laughs> Yo, rampalarda güzel. Makine torklu. Şuradan yol yok herhalde, var mı?
Bakalım lan.
Dur, şu sol tarafa var mı lan? Yok. Manevrası, evet, motorun biraz manevrası düşük. Ama naked'larda genelde bu tarz motosikletlerde bu problem var. Yokuşta kalkışı güzel. Hani benim C B yüz yirmi beş F'e göre artçılı güzel yani. doksan doksan şu anda yüz seksen kiloya yakınız. Şöyle bir gazlayalım. Güzel ya. Makine güzel uzuyor. Birazcık titreşim var. Onun haricinde canlı. Yani yüz ellilik olduğu belli bu makinanın. Tabi uzun yolda birazcık bu titreşim sizi rahatsız edebilir. Şu hissi e, hissettirdi bana. Gerçekten çok sıkı, çok sağlam bir motora benziyor. Çok sert bir gidişi var böyle. Süspansiyonlar biraz spor. Öyle söyleyebiliriz yani. Şu an iki kişiyiz mesela, yetmişte falan hiçbir şekilde zorlanma yok. Vites pedalı birazcık yukarıda kalmış. Onu ayarlayarak biraz aşağıya indirilebilir. Yani vites büyütürken biraz zorlanıyorum işin açığı.
Şimdi şöyle yedi bin devirden sonra makine ben buradayım demeye başlıyor sevgili dostlar. Tasarımı deseniz zaten e, Kiska'nın kaleminden çıkma bir makine. Herkes biliyor, gene de bilmeyen arkadaşlar için söyleyelim. Yani C F Moto'nun tasarımcısı şu anda Kiska. O yüzden tasarım on numara. Dikkat çeken bir motosiklet. Gerçekten alınır mı? Bence hiç düşünmeden alınabilir. Yani ben bile gerçekten çok hoşuma gitti şu anda. Aldıktan sonra sadece dikiz aynalarına müdahale etmeniz yeterli olacaktır bence bu motosiklette. Ya gidişi gidişi gerçekten süper. Sesi çok güzel. Egzoz sesi. Detaylı incelemede tabi bunları detaylı bir şekilde sizlere göstereceğiz. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı, sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı unutmayın. Bunun incelemesi geldiği zaman incelemesini kaçırmayın derim ben size. Daha motosikletle ilgili çok güzel videolar da yapmayı düşünüyoruz. Planlarımız var. Korna ee, yeni Honda'larda, yeni Japonlardaki gibi değil. Eski sistem, altta korna, üstte sinyal var. Süspansiyonlarımız spor olduğu için biraz sert. Gerçekten hani şu anki fiyatına bakılırsa kırk üç kırk beş civarında sıfırı var. Hani gerçekten fiyat performans ürünü diyebiliriz. Hele şu pahalılıkta alınabilecek bir ürün. Şöyle bir şey fark ettim. Sol taraftaki dikiz aynası hiçbir şey göstermiyor. Sanki hiç yok. Özellikle arkaya artçı, artçı bindirdiğinizde tamamıyla artçının omuzları görünüyor. Sağ taraf biraz daha ona göre iyi. Kesinlikle dikiz aynalarına, aynalarına müdahale edilmeli. Bence alındıktan sonra. Ama sürüşü keyifli bir makine. Gerçekten güzel, keyifli bir makine. Ne yalan söyleyeyim, hani ben sevdim. Önceden de Çin malı motosikletler kullandım. Kalite olarak arada dağlar fark var. Onu söyleyebilirim. Bu arada makinamız e, iki bin yirmi bir model. Daha garantisi duruyor. Vallahi bayağı aradık. Berkan kardeşimize. Bayağı bulamadık bu makineden. Temizini bulamadık daha doğrusu. Ucuz makina ama biraz parçası pahalı. İşte birazcık parça tedariği sorunu var diye biliyorum. Yanılıyor muyum? Onu artık bu saatten sonra e, göreceğiz. Berkan arkadaşımızın parçaya ihtiyacı olduğu zaman bakacağız. Parça sorunu var mı? Yok mu? Bunlar hakkında da ilerleyen zamanlarda sizlere videolar yapacağım. Şimdi kameramı kapatıyorum. Hemen şu yukarıda Doğukent Caddesi var. O cadde üzerinde bir top speed videosu yapıyorum sizlere. Bakalım N K yüz elli kaç basıyor? Onu bir görelim hep beraber.
Artık sıfır. Ufak bir duyuyor mu kalınlığa bak.
Hadi bakalım şimdi uzuyoruz. Şu an dördüncü vitesle üçüncü vites. dörtten sonra özellikle çok kısa. Mesela beşten altıya çekeceğim, hiçbir fark yok. sekiz bin beş yüzden sekiz bine düştü yani. Şu an yüzde yüz dip gaz. Biraz yokuş bulduk.
yüz on altı. Aslında bassam daha e, yapar ama yani rodaj süresinden, rodajdan yeni çıkmış bir motosiklet olduğu için daha bin iki yüz küsür kilometrede. Size genel olarak şöyle söyleyebilirim. Düz yolda bu makina yüz yüz on. Dip gaz. O civarlarda bu makinayla seyahat edebilirsiniz. Sonuçta yüz elli C C bir makina. Gördüğünüz gibi yüz on dört. Yani yüzde falan artçılı bir şekilde, e, düz yolda bu motosiklette seyahat edebilirsiniz. Şöyle yokuşa geliyoruz biraz. altıncı vites. Evet, biraz düştü. Neyse dostlar, biz şimdi bir benzin alalım. Ben bu makinayı bir kullanayım iyice. Kullandıktan sonra e, detaylı inceleme videosuyla karşınızda olacağız inşallah. Dediğim gibi kanala abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.